Hayır, bana iyilik yapmak istiyorsan anlat. Neden öldürdün babamı?
Annen sana hamileydi.
Bak bu evlilik sadece kağıt üstünde. Ya başımdaki belayı biliyorsun. Sen Mardin'e dönmeyin, burada beraber kalalım istemiyor muydun?
Aldınız siz. Ha, hiç hırsız tipi de yok sizde. Fırıldaklar.
Biz bir şey çalmadık. Annemizin bileziğiydi zaten o.
Nasıl değilsin? Evlisin. Hem de benimle değilsin. Ben bu kadar yıl seni bunun için mi bekledim? Ha? Başkasıyla evlen diye mi?
Ben Devran'ı zorlayamam. Zora gelmez o. Senin Azize'yi alman lazım.
Ya tamam bir şey demedik, yakıştı dedik. Güzelsin işte.
Sen hep bize yalan söylemişsin.
İstanbul'da yaşamak için ölüp bitmenin sebebi buymuş.
Sahipsizlerin yeni bölümünde izleyicileri neler bekliyor? Bu bölümde, Cevdet Baba ve Haşmet arasındaki gerilim daha da tırmanırken, geçmişin saklı sırları gün yüzüne çıkacak. Yavuz, planlarını hayata geçirmek için harekete geçerken, karşısında bu kez Devran'ı bulacak. Dizinin akışını değiştirecek olaylar izleyicileri derinden etkileyecek. Azize ve Devran arasındaki duygusal bağ giderek güçlenirken, bu yakınlık yeni soruları da beraberinde getirecek. Devran'ın içten ve dürüst yaklaşımı, Azize'yi uzun süredir hissetmediği duygularla yüzleşmeye iterken, beklenmedik bir gelişme yaşanacak. Azize'nin Devran'ı yanağından öpmesi, aralarındaki masum duyguların bir işareti olacak. Ancak bu saf yakınlık, büyük sorumlulukları da beraberinde getirecek. Öte yandan, kıskançlığına yenik düşen Fidan, derin bir pişmanlık içinde olacak. Peki, bu hatasından dönebilecek mi? Tüm bu soruların cevapları yeni bölümde izleyicilerle buluşacak. Daha fazla analiz ve gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Film çekim tahtası ateş el sallama işareti.